Gül yüzlü sevdiğim ecel kapımı, Gül yüzlü sevdiğim ecel kapımı çalmayınca gönül vazgeçmez senden. Ruhuma kastedip tatlı canımı almayınca gönül vazgeçmez senden. Yar sende, dost sende. Ruhuma kastedip tatlı canımı almayınca gönül vazgeçmez senden. Yar sende, dost sende. Öz gönlümü koyam dedim bardağa, Öz gönlümü koyam dedim bardağa. Esti seher yeli değdi yaprağa, elde olsa girmem kara toprağa. Girmeyince gönül vazgeçmez senden. Yar sende, dost sende.
Elde olsa girmem kara toprağa. Girmeyince gönül vazgeçmez senden. Yar sende, dost sende. Ali Baba dargın civan merdine, Ali Baba dargın civan derdine. Dost derman olur mu gönül derdine? Felek kervanını benim yurduma salmayınca gönül vazgeçmez senden. Yar sende, dost sende. Felek kervanını benim yurduma salmayınca gönül vazgeçmez senden. Yar sende, dost sende. Eşinden ayrılan yaralı ördek, Eşinden ayrılan yaralı ördek öter dertli de dertli güle çevrilir. Yaralı gönlüme olmadı ortak, gözlerimin yaşı sele çevrilir. Yaralı gönlüme olmadı ortak, gözlerimin yaşı sele çevrilir. Gözlerimin yaşı sele çevrilir. Bir değirmen yaptım koydum taşını, bir değirmen yaptım koydum taşını, ben sele çevirdim gözüm yaşını. Aradım feleğin çarkı işini, ben sağ zorlarım sola çevrilir. Aradım feleğin
Çarkı dişini,
ben sağ zorlarım sola
çevrilir. Ben sağ zorlarım sola çevrilir.
Yaralı bir ceylan dağlar başında, yaralı bir ceylan dağlar başında, Uyur yavrusunu görür düşünde. Pervaneler gibi aşk ateşinde, kerem yanar aslı küle çevrilir. Pervaneler gibi aşk ateşinde, kerem yanar aslı küle çevrilir. Kerem yanar aslı
Küle çevrilir. Pervaneler gibi aşk ateşinde, kerem yanar aslı küle çevrilir. Kerem yanar aslı küle çevrilir. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. 2020 yılından 2021 yılına geçişte sevgili canlara, sevdiğimiz dostlara Cevahir ve Canan Aslan'dan bir hediyemiz olsun diye düşündük. Hepinize selam, sevgi ve saygılarımızla. Kalın muhabbetle.